Merhaba arkadaşlar, Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yarım saatten daha kısa bir sürede yapabileceğiniz çok kolay bir lavaş ekmek tarifiyle geldim. Kesinlikle beklemek yok. Hızlı bir şekilde yapıp ister yemek yanında ister kahvaltıda tüketebilirsiniz. Bu güzel tarifimizin hemen yapım aşamasına geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine ilk önce bir su bardağı yoğurtu alıyorum. bir çay bardağı da su kullanıyorum. Bardakta kalan yoğurdu ziyan etmemek için suyu su bardağına döküp bu şekilde kullanıyorum. Suyu da ekledikten sonra bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir tatlı kaşığı şeker, silme bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum. Daha sonra da çay bardağının başı şöyle iki parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. Bütün malzemeleri bu şekilde karıştırdıktan sonra hemen unu ekliyorum. Toplamda dört bardak un kullandım. Unu azar azar ekleyerek kullanıyorum. Hamuru sert yapmamak için unumu azar azar ekleyerek yumuşak kıvamlı bir hamur hazırlıyorum. Lavaşlarımın yumuşak olması için hamurun yumuşaklığı çok önemli. Bu yüzden mutlaka sizler de ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlamaya özen gösterin. Malzeme listesini ayrıntılı bir şekilde açıklama kısmına ekliyorum. İsterseniz oradan bakabilirsiniz. Eğer sormak istediğiniz bir şeyler olursa bana yorum kısmından yazarsanız gördüğüm zaman hemen dönüş sağlarım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi unun kalan kısmını da ekleyip elimle hamuru güzelce yoğuruyorum. Maydanozun uç kısımlarını ince bir şekilde doğradım. Böyle toz haline getirir gibi doğradım arkadaşlar. Çok ince bir şekilde doğrayalım. Doğradığım maydanozları da hamurumun üzerine ekleyip tekrar hamuru güzelce yoğuruyorum. Maydanozun her yerine gelmesi için çevirerek güzelce yoğuruyorum. Elime yapışmaması için ara ara azar azar un ekliyorum. Hamuru bu şekilde toparladıktan sonra hemen bezelerimi hazırlıyorum. Hazırladığım hamurdan toplamda on dört adet beze oldu. Hazırladığım bezeleri kenara alıp üzerini kapattıktan sonra iki tane bezeyi tezgahın üzerine alıp ikisini birlikte açıyorum. Çok az un ekliyorum.
Lavaşların unlu olmaması için az un ekleyerek ikisini birlikte açıyorum. Bu lavaşlar gerçekten çok kısa bir sürede yapılıyor. İşiniz çok hani acele, canınız lavaş istediyse mayalanma süresi yok, bekleme süresi yok. Hemen hamuru yoğurup açmaya başlayabiliyorsunuz. Bu yüzden ben bunu tercih ediyorum. Ben bugün bu lavaşı yemek yanına hazırladım arkadaşlar. İsterseniz kahvaltıya da hazırlayabilirsiniz. Hemen iki tanesini birlikte açtıktan sonra tavanın içerisine alıyorum. Tavayı önceden güzelce ısıtıyorum. Yanına bir tane daha açtığımdan yerleştirdim. Üçünü birlikte pişiriyorum. Tavayı hemen aldığımda göz göz kabarmaya başlıyor gördüğünüz gibi. Çok yumuşak, çok lezzetli bir lavaş ekmek oluyor. Çok hızlı pişen ve çok çabuk yapılan bir lavaş ekmek. Israrla yapmanızı tavsiye ediyorum. İnanın yarım saatimi almadı bunu yapmak. Gördüğünüz gibi çok güzel de pişti. Hemen pişenleri servis tabağıma alıyorum. Diğerlerini pişirmeye geçiyorum. Ee, bu sefer üç tanesini birlikte açtım. Üçünü birlikte tavanın içerisine alıyorum. Her yerinden göz göz kabarıyor gördüğünüz gibi. Hızlı bir şekilde çevirerek pişiriyorum. Buraya kadar videomu izleyip beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz bildirim zilini açabilirsiniz. Tarifimi eğer beğeniyorsanız sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesi için bana destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Biraz önce de söylediğim gibi ben bu lavaşları yemek yanına hazırladım. Bu yüzden pişerken üzerine tereyağı sürmüyorum. Ee, pişerken tavanın içerisinde veya servis tabağına aldıktan sonra bolca tereyağı sürerseniz kahvaltıda da tüketebilirsiniz. İsterseniz yemek yanında, isterseniz kahvaltıda tüketebileceğiniz çok kolay bir lavaş ekmek tarifi hazırladım arkadaşlar bugün sizler için. Umarım beğenir ve denersiniz. Kaydetmeyi unutmayın. Lavaşların tamamını hazırladım. Gördüğünüz gibi yumuşak olduğu çok belli oluyor. Çok güzel, yumuşacık ve lezzetli bir lavaş ekmek oldu. Tekrar deneyecek olan herkese buradan kolay gelsin diyorum. Ben burada videomun sonuna geldim. Başka videolarda ve başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.